Efendim mutlu günler diliyoruz. on beş Ağustos Salı bugün ben Sermin Baysal Ata gelişmeleri aktarmak üzere nöbeti devraldık. Bundan sonraki üç saat boyunca sizlerle birlikteyiz ve maalesef yurttan orman yangını haberleri gelmeye devam ediyor sayın seyirciler. Bu haberlerle ve orman yangınlarının olduğu meydana geldiği noktalara bağlantı yaparak bültenimize hemen başlayacağız. E, son olarak Denizli'nin Acıpayam ilçesinde bir orman yangını çıktı. Ekiplerin müdahalesi buradaki yangına devam ediyor. Bölgedeki son durumu alalım. Murat Demirbilek telefon hattımızda şimdi. Murat, ne kadarlık bir alanı etkiliyor? Yangını kontrol altına almak için ekiplerin çalışması ne durumda?
Evet, e, Denizli'nin e, Acıpayam ilçesine bağlı Bademli Mahallesi'nde bugün on dört otuz sularında e, henüz bilinmeyen bir nedenden dolayı orman yangını çıktı. E, bölgeye e, çok sayıda ekipler e, sevk edildi. E, havadan da müdahale sürüyor şu anda. dört yangın söndürme helikopteri, e, üç e, yangın söndürme uçağı havadan müdahale ediyor yangına. Yerden de e, arazözler ve su tankerleriyle e, yerde çalışan ekipler e, müdahale ediyor. E, bir de İHA görevli şu anda yangını söndürebilmek için e, güçlü bir müdahale söz konusu. E, yangının e, çok riskli olduğu söyleniyor. E, eğer e, müdahale yerinde yapılabilirse e, en kısa zaman içerisinde kontrol altına alınıp e, söndürülmesi hedefleniyor. E, yetkililerden aldığımız bilgiler ışığında.
Evet, teşekkür ediyoruz. Arkadaşımız Denizli Acıpayam'daki orman yangını ile ilgili son durumu aktardı bizlere. Antalya'da